Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Efe, bugün yeni bir videoyla karşı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efe, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün şey göstereceğim. Minecraft'ta nasıl mod yapılır? Evet. Şimdi sadece bir programlı oyun kastım. Evet. Buraya yazıyorsunuz ki bu Google Play'e Mods for Minecraft, Mod for Minecraft Raft P yazıyorsunuz. Tüm modlar var içinde. Mod for Minecraft P. Şuna tıklıyorsunuz. Evet, bildiğiniz üzere bunda tüm modlar var. MCP Master gitti. Tek bu kaldı. Yükle diyorsunuz. Ve bu yükleniyor. Çok çabuk sürüyor. O kadar uzun değil. Bir şeyler silmem lazım. Ama bize ne olmaz. Şu skinsimizi kaldıralım. Biraz kasmış olabilir.
Arkadaşlar siz gelin.
Aa, telefonu nasıl döktün? Evet. Bu insin arkadaşlar. Size göstereceğim bir şey daha var. Bu insin. Yapacağınız şeyleri söyleyeceğim. 95, 97, 99, 100. Direkt 100 oldu. Evet, bu yükleniyor. Aşırı zor bir şey değil. Bildiğiniz gibi. Evden sesler de geliyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar koronada da çok dikkat edin. Bu insin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, indi. Şimdi buna diyorsunuz ki aç. Bu arada şarjım azalmış. Aç diyorsunuz. Ha. Burada birkaç kez tam derseniz zaten açıyor. Geçersiz yaşa falan bakmayın. 3 kez tamam deyin. Şimdi gelelim buraya. Mesela bir parkur mod yapabiliriz.
Parkur güzel olur. Buraya geldik. T white değil. Bu Sonic çalışmıyor. Haritayı yükle diyorsunuz. Bu yüklüyor. Minecraft oyna diyelim. Peki. Buna tamam deyin. Açılmazsa da arkadaşlar Minecraft'ınız bu sürümlerle uyumlu değilmiş demektir. Hadi devam edelim biz videomuza. Evet. Devam ediyoruz. 4 dakika olmuş. Anne! Televizyonun sesini biraz kısar mısınız? Tamam anne. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Minecraft'a girdi. Benimki Pocket Edition. Mesela buraya tıklıyorsunuz. Yaratıcı oyunu dedik. Gece bir yatak. Çok saçma. Siz onlara saldırdığınız sürece işte arkadaşlar böyle checkpoint yapabiliyorsunuz. Bu parkura geldiniz ya. Zıplayın. Zıplayın. Modlar bu şekilde arkadaşlar. Tüm modlar var içinde. Ha, isterseniz bu modu da çekelim yani. Şu an zamanımız varken. Bu tarz videoları daha çok gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Like'a abanın. Benim tuşlar kocaman. Checkpoint nerede? Checkpoint nerede? Checkpoint burada. Durun arkadaşlar, bir hile aktif edeceğim. Geldiniz şimdi. Her zaman gündüz, tamam. Envanter korunsun. Challenge 2. Defeat ve ESC. Tamam. Challenge'a devam ediyoruz. Birinci parkuru çok iyi geçtin. İkinci parkuru geç bakalım dedi.
Bellek dolu, bir şey olmaz. Benim telefonum kaldırır. Checkpoint alalım. Canlar durma nokta. Hayır. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Ve bay bay.